Said Efendi demiş ki padişaha, sultanım demiş, benim bir Arap'ım var demiş. O vakit Araplar İstanbul'da güzel dolma yaparlardı. Zeytinyağlı dolma pazarlarda satarlardı. Saraydan çıkmak Araplar. Şöyle yapıyor, böyle dolma yapıyor. Padişah met etmiş. Sultanım demiş ki, Said zamanı geldi vakitte ben sana haber veririm demiş. Bir gün inşallah sen demiş efendim saadet haline geliriz efendim. Gizli bir emir araba. Siyahiye. Efendim sana dolma yap diyecek, dolmayı yapmayacaksın. Ancak seni tahtı nikahına alıp tefriş edecek, o vakit alacaksın. Gizli emir veriyor. İrade tabii, irade padişahı. Said, Cuma akşamı size demiş. Said ayağı gibi doğru eve. Dadı, efendim, padişahın ki dolmayı yap göster sana demiş. Olmaz demiş. Niye? Olamaz efendim. Söyleyemem de ben benim üstüme var ben çok böyle. Ne oldu? Ne oldu? Bana evleneceksin, tefriş edeceğim beni. Yatakta yatacağız beraber, sonra ben dolmayı yaparım. Sen deli mi oldun? Sen benim annem yerindesin. Beni sen küçükken salladın. Salladım malladım ben söyleyemem. Öyle şeyler benim üstüme var mı Said? Vallahi vururum ben. Anlamış Said Efendi işi. Peki demiş, imam çağırmış, nikah kıyılmış. Arapların yatağa yatmışlar. Kalkmışlar filan, padişah gelmiş, dolma yiyor. Aman Said'cim demiş. Dolma hakikaten demiş dediğinden daha âlâ. Gel demiş sen şeye söyle. Efendime söyleyeyim. Dadına söyle bir dolma daha yapsın bana. Cuma akşam geleceğim. Allah sultanım dolma helal olsun şu Arap'ın beni yatırmalar. <laughs> Şu Arap'ın beni yatırmadı. <laughs>